Kalbinizde yük olmuş, satılmadıkça içinizi dar eden bir evin, bir arabanın, bir mülkün meselelerini konuşacağız. Belki aylardır ilanı yapıyorsunuz. Belki onlarca kişi gelip gidiyor. Fakat bir türlü olmuyor. Sıkışmışlık var. Bir dert var. İşte bu dert kapısını açmak için bugün Rabbimizin beş mübarek ismiyle bir yol açalım. Ya Fettah, Ya Rezzak, Ya Latif, Ya Vekil, Ya Muksit. Bunlar sadece isim değil canlar. Bunlar anahtardır. Bizim meselemiz sadece maddi değil, manevi bir tıkanıklık da var. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Allah'ın doksan dokuz ismi vardır. Kim onları ihsa ederse, anlayarak, inanarak sayarsa cennete girer. Biz de bu beş isimle onun kapısını çalacağız. Peki ne demektir bu isimler? Nasıl çalışır bu iş? Birincisi, Ya Fettah. O kapıları açandır. Satılmıyorsa bir kapı tıkalı demektir. O Fettah'tır, o kapıyı açar. İkincisi, Ya Rezzak, rızkı veren O'dur. O ev, o araba bir rızıktı, yenisini verecek, alıcısını da rızıklandıracak olan yine O'dur. Zariyat suresinde buyurulur, şüphesiz rızkı veren Allah'tır. Üçüncüsü, Ya Latif. O, en ince işleri hikmetle çevirendir. Belki sizin bilmediğiniz bir incelik vardır işin içinde. Alıcıyla sizin aranızdaki o ince bağı o kurar. Dördüncüsü, Ya Vekil. İşi ona havale ettiğinde o senin vekilindir. Allah'a tevekkül et. Vekil olarak Allah yeter. Ahzab, sen de ya vekil deyip teslim olacaksın. Beşincisi, Ya Muksit. Adaletle hükmedendir. Hem sana hem alıcıya adil bir fiyat ve zaman çıkaran O'dur. Peki nasıl yapacağız bu çalışmayı? Önce niyet edeceksin. Abdestli ol, sakin bir vakitte kıbleye dön. İçinden şöyle de: Ya Rabbi, şu adresteki şu mülkümün hayırlısıyla, bereketiyle kolayca satılması ve yerine hayırlısının gelmesi için Fettah, Rezzak, Latif, Vekil ve Muksit isimlerinin hürmetine sana yöneliyorum. Okuma düzeni şöyle olsun. Önce yedi defa Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim çek. Sonra her bir ismi içinize doğarak, hissederek okuyun. Sayı olarak her ismi bin bir kere çekmek köklü bir çalışmadır.
Bu toplamda beş bin beş eder. Her gün yüzer adet çekersen on günde bir tur tamam olur. Önemli olan sayı değil, devamlılık ve kalp huzurudur. Her oturumun sonunda ellerini açıp dua et. Sonra da ya vekil, artık bu iş senin vekilliğindedir deyip rahatla. Bunu yapınca ne olur? Önce içinizdeki sıkıntı hafifler, bir güven gelir. Sonra farklı yerlerden alıcı çıkmaya başlar. İşin içindeki pürüzler farkında olmadan çözülür. En hayırlı zaman ve fiyat tecelli eder. Genel rızk kapılarında da bir açılma hissedersiniz. Kaç gün yapmalı? Asgari kırk bir gün devam et. Satılana kadar da bırakma. Eğer netice gecikirse bir hafta ara ver, sonra yeniden başla. Acele etme, hikmet ondadır. Şimdi canlar, bu anlattığım genel usuldür. Ama herkesin doğum tarihi ve ismi kendine özel bir ebced hesabıyla hangi isme ağırlık vermesi gerektiğini gösterir. Kişiye özel bir yoldur bu. Yorumlardan adını, doğum tarihini, satacağınız mülkün bulunduğu ilçenin ismini yorumlara yazan ilk yirmi kişiye bu esma zikrinin çok daha hızlı etki etmesi için size özel olarak ebced hesabıyla bir okuma sayısını size vereceğim. Sadece ilk yirmi kişi için bu özel hesabı yapıp hangi esmaya kaç adet yoğunlaşmanız gerektiğini yorumda paylaşacağım. Lütfen başka özel bilgi yazmayın. Sadece isim, anne ismi, doğum tarihi ve satacağınız mülkün bulunduğu ilçe yeterli. Ve son bir ricam. Bu sohbetten istifade ettiyseniz, başka dert sahiplerinin de duasına vesile olun. Kanalı takip edin, videoyu beğenin ve satılmayan mülk derdi olan yakınlarınıza bu videoyu iletin. Belki onun da gönlüne bir ferahlık, bir kapı açılırsa sevabı hepimize olur. Dualarınızda beni de unutmayın. Allah, Fettah ismiyle kapılarınızı, Rezzak ismiyle rızkınızı, Latif ismiyle işlerinizi, Vekil ismiyle güvencenizi, Muksit ismiyle adaletinizi tecelli eylesin. Hayırlı satışlara, hayırlı alışlara kavuştursun. Allah'a emanet olun. Selamün aleyküm.